Da soruyor nasıl oldu boğazını bir anlat.
Ne olmuş oğlum?
Sonra attım onu.
Hı hı.
Nesibe düşmüştü.
Nerede olduydu?
Anlatsana oğlum hadi.
Nerede olduydu?
Bunların orada.
Ne oldu oğlum?
Onlarda ne var?
Buna bak. Da gitmiştik.
Hı hı.
Baran sonra da düştü donduruyor. Burnum doktor gibi elimden oynuyordu.
Kim?
Benim boynum.
Kim yaptı?
Baran sonra tutuştu donduruyor. Oraya gittik. Boğazım oynuyordu böyle.
Acıdı mı peki? Çok mu acıdı?
Peki kim yaptı bunu?
Luna Park.
Kim yaptı?
Buna bak.
Luna Park'ta bindiği şey.
Luna Park'ta kim yaptı onu soruyor.
Neye bindi diyor.
Baran
Neye binmiştin?
Palyaço.
Hangi oyuncağa?
Palyaço. Palyaço mu?
Bak o da su donduruyor.
Dıptızlı mı dönüyordu? Dıptızlı mı döndürüyordu?
Ha böyle. Böyle diyor.
Böyle.
Böyle.
Ha.
Dıptızlı mıydı?
Balonda var mıydı? Yok muydu? Balon?
Bir de bir şey bindim.
Ha.
Doink doink diye atlatıyor. Hiç duramıyorum elimde.
Bana dur duruyor.
Sen dıptızlı mı döndürüyor? Egemen. Dıptızlı mı döndürüyordu Luna Park?
Olur mu değil mi?
Dudaktan dumandayım. <laughs> Dudaktan dumandayım.